Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün bir tane olay oldu. İçmelerde oturuyoruz. Biraz önce böyle bir kediyi tam on beş on tane köpek bildiğin kovaladılar, ısırdılar. Bakın can çekişiyor. Ee, annesi de burada.
Yavrusu da burada bak Muhammed, bunu da saldırdı.
Bakın, e, bakın bir tane daha yavrusu var. Bir sürü yavrusu var. Böyle. Annesini de ısırıyorlar. Bunu, bu çocuk, bunların da canı var. Herkesin yani e, burada bu kadar köpek olması bunların hem tehlikesini hem insanların tehlikesini götürüyor. Bakın e, çocuk burada, bakın şuraya ısırmışlar. Can çekişiyor böyle. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Belediyeyi arıyoruz. Bir şey vermiyorlar. E, böyle olmaz yani. Köpekler burada bunları öldürürse kedilerin böyle olmaz yani. Bu kadar yavru ya. Onun da hiçbir şey yokken böyle oluyor yani. O köpekler e, böyle şey yapmışsa şey olmuyor. Yani insanları da yaparlar böyle. Ama böyle kediler de onların kurbanı oluyor. Görüşürüz.